Herkese iyi haftalar. Haftaya başlarken Asya tarafına baktığımızda yeşillerin hakim olduğunu görmemize rağmen Batı borsalarına baktığımızda hem Avrupa'da hem Amerika tarafında negatiflikler bizi bekliyor haftanın ilk, ilk işlem gününde. Gündeme baktığımızda Cuma gününden kalan gündem bugüne de taşınmış gibi gözüküyor. Özellikle Amerika tarafından gelen istihdam rakamları e, burada hala konuşulmaya devam ediliyor ki bu haftada F E D başkanlarının bu konudaki görüşleri, konuşmaları e, haftanın önemli başlıklarından olacak gibi e, gözlemleniyor. E, nasıl geldi rakamlar? Çok güçlü geldi. Özellikle istihdam rakamında, tarım dışı istihdam rakamı e, beklentilerin çok üzerinde geldi. Bir önceki aylara da revize yapıldı. E, bu sebeple de aslında doların biz değer kazandığını gördük. Dolar endeksi Cuma günü itibariyle yüzde yarım kadar değer kazandı ve Euro dolar paritesinde biz yeniden bir on yedi ellilere yaklaşmış durumdayız. E, tabii gelişmekte olan para birimleri de bu durumdan e, negatif etkilendi. T L Temmuz ayında en pozitif ayrışan para birimi konumundaydı. Ağustos ayı itibariyle burada maalesef bu konumumuzu kaybetmiş durumdayız ve kur yeniden sekiz altmışların üzerine e, hafta başında en azından oturmuş durumda. E, burada sekiz otuzlara kadar geri çekilmeyi biz e, geçtiğimiz e, ay içerisinde görmüştük. E, şu an geldiğimiz nokta itibariyle sekiz altmışlardayız ve e, doların küresel olarak da değer kazandığı bir ortamdayız. on yıllık tahvil faizleri bir otuzların üzerine çıktı. Yine altın tarafında da sert satışları beraberinde gördük. Şimdi e, güçlü gelen veriyle birlikte bu hafta F E D başkanlarının konuşmalarını takip edeceğiz. Çünkü e, onlar varlık alım programının azaltımına yönelik zamanlamaya ilişkin mesajlar artık vermeye başlayabilirler ki zaten önümüzdeki yıl sonunda faiz arttırımı yapılacaksa bu yılın son çeyreğinde de e, bu varlık alım programının azaltılması bekleniyor aslında. Buradaki zamanlamaya ilişkin verilecek her mesaj da piyasanın risk iştahını belirleyecektir. Diğer tarafta çarşamba günü Amerikan enflasyonu yakından takip edilecek. Temmuz ayına ilişkin enflasyon rakamları hem Temmuz'da hem yıllık, yani hem aylık hem yıllık olarak bakıldığında enflasyonun geri çekilmesi bekleniyor. Ee, burada zaten F E D e, burada Amerikan enflasyonunun geçici olduğuna inanan tarafta ki umuyoruz da bu enflasyon geçici olur. Ee, bu hafta çarşambada oradaki rakamlar takip edilecek. Dış taraftan devam edecek olursak Avrupa'da bu hafta sanayi üretim rakamları açıklanacak. Ee, diğer taraftan da dış ticaret rakamları açıklanacak. Burada sanayi üretimi tarafında e, ufak bir daralma görme ihtimalimiz var. Cuma günü Almanya, çünkü e, yani kıtanın en büyük ekonomisi olan Almanya'nın sanayi üretim rakamları geldi. Onların sanayi üretimi negatif geldi. E, dolayısıyla Avrupa tarafında da beklentilerin altında kalınma ihtimalini artık çok yüksek görüyoruz. Tabii otomotiv e, burada özellikle e, Avrupa sanayisinin önemli kollarından bir tanesi ve buradaki çip krizi dolayısıyla, yarı iletken krizi dolayısıyla üretimlerin birazcık e, üretim yapmakta zorlandığını gördük ülkelerin. Bu da sanayi üretimi rakamlarının beklentilerin altında gelmesine ya da negatif gelmesine sebep olacak en ana etken olarak göz önüne çıkıyor.
İçeri tarafa dönecek olursak bu hafta ana gündemimiz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olacak. Para Politikası Kurulu toplantısı. Yine bizde de sanayi üretim rakamları, perakende satış rakamları ve istihdam rakamları açıklanacak bu hafta. Ama burada haftanın en önemli gündemi e, Perşembe günü yapılacak olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı olacak. E, bu toplantıda bir değişiklik beklenmiyor aslında. Zaten geldiğimiz enflasyon seviyesi on sekiz doksan beşte ve politika faizimiz de yüzde on dokuz seviyesinde. Dolayısıyla zaten halihazırda beş baz puanlık sadece bir, e, reel faiz veriyor durumdayız. Bu sebeple faizlerde herhangi bir işte aşağı yönlü bir değişiklik yapılması beklenmiyor. Yine yukarı tarafta da, yani yukarı yönlü bir değişiklik de yine piyasa tarafından beklenmiyor. Burada faizlerin sabit kalması, e, öngörülüyor. Tabii önemli olan da bundan sonrasına ilişkin verilecek olan mesajlar. Yani biz Temmuz enflasyonu ile eğer yılın zirvesini gördüysek bundan sonraki aylarda da geri çekilmeye devam edecekse enflasyon, özellikle, e, son aylarda burada yüksek baz etkinin, e, katkısı olacağını biliyoruz enflasyon tarafında. Yılın sonunda da on beşler, on beş on altı arasında belki bir, e, seviye arasında oturmuş olacak enflasyon. Bununla ilgili Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın önden yüklemeli bir faiz indirimi yapması söz konusu olacak mı olmayacak mı önümüzdeki aylarda? Buna ilişkin verilecek her türlü mesaj da piyasa tarafından yakın takip edilecek. Tabi buradaki faiz indirim mesajlarının hem T L varlıklar üzerinde, yani Türk lirası üzerinde hem de, e, Borsa İstanbul üzerindeki negatif etkisi, e, olacağını da hatırlatmak lazım. Borsa İstanbul tarafına dönersek bir miktar toparlanmanın devam ettiğini görüyoruz orada. bin dört yüzlü seviyelerin üzerine attık geçtiğimiz hafta itibariyle. Cuma günü de o tarım dışı istihdam rakamlarına rağmen Borsa İstanbul günü pozitif, e, kapatmayı başarmış oldu. Bilançolar bir yandan devam ediyor. Burada, e, özellikle bu hafta BIST otuz şirketlerinden, önemli şirketlerden finansallar takip edilecek. Cuma günü de yine burada, e, önemli finansalları gördük. E, bu hafta da hikaye birazcık da hisse bazlı hareketler olabilir bilançolar dolayısıyla. E, bugün de hem Koza Altın'dan hem Türk Telekom'dan finansal tablo bekliyoruz. Haftanın geri kalanında da yine dediğim gibi, e, önemli şirketlerin, endeks ağırlığı yüksek şirketlerin, e, finansal tablolarını gönderdiğini göreceğiz. Bu da hisse bazlı bazı hareketleri beraberinde getirebilir. E, Borsa İstanbul tarafında o dipten dönüş hareketinin, yani bin üç yüz elliler seviyesinden aslında başlayan hareketin önümüzdeki süreçte de devam etme ihtimali var aslında. Çünkü küresel piyasalara baktığımızda güçlü gelen istihdam rakamlarına rağmen risk iştahının çok da fazla bozulmadığını gördük. E, bu da aslında, e, dünya borsalarını destekliyor. Bizi de paralelinde destekliyor. Biz zaten uzun zamandır küresel piyasalardan, e, negatif ayrışıyoruz. E, Temmuz ayı itibariyle burada bir pozitif ayrışma söz konusu olmaya başladı. Bunun da bu bilanço dönemiyle, e, devam etme ihtimalini yüksek görüyoruz. Çünkü açıklanan finansal tablolar, e, birçok şirkette beklentileri aşar seviyede ve işlerin de gerçekten, e, sanayi tarafında özellikle iyi gittiğini gösteriyor. Bu da Borsa İstanbul'un geneli için, e, destekleyici bir katalizör olarak ortaya çıkacaktır diye düşünüyoruz. E, herkese iyi haftalar, bol kazançlar.